Düzce'de 12 Kasım 1999 yılında yaşanan ve merkez üssü Kaynaşlı olan depremin acıları hala tazeliğini koruyor. Bu çerçevede her yıl olduğu gibi bu yılda 316 kişinin hayatını kaybettiği Kaynaşlı ilçesinde 12 Kasım deprem şehitleri unutulmadı. Kaynaşlı Deprem Şehitliği'nde düzenlenen programda ilk olarak depremde hayatını kaybeden vatandaşlar için Kur'an-ı Kerim okundu. Ardından protokol üyeleri ve vatandaşlar depremde hayatını kaybeden vatandaşların kabirlerine karanfil bıraktılar. Mezarlıkta gerçekleştirilen programın ardından kentte çeşitli anma programları düzenlendi.
لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون ولا هم يحزنون. يستبشرون.
Rabbi. Deprem şehitlerimizle birlikte bugün bütün Türkiye'yi yasa boğan ve uçak kazasında hayatını kaybeden şehitlerimize de rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ve yine vatanımız, bayrağımız, mukaddesatımız için bugüne kadar canını feda eden şehitlerimize, vefat eden gazilerimize, üzerimizde hakkı olan bütün ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Beden abduhu ve Resulü diyerek çene kapılmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, deprem şehitlerimize, bütün ölmüşlerimize, kahraman gazilerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, hayırlarının fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.
12 Kasım 1999 tarihinde saatler 18.57 gösterirken 17 Ağustos'un üzerinden henüz daha 3 ay geçmeden 7.2 büyüklüğünde merkez üssü Kaynaşlı ilçemiz olan yabancı bir basın kuruluşunun attığı manşette Türkiye kıyameti yaşadı hafızamdadır taze olarak. Bu deprem acısının 26. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Bu deprem maalesef 316'sı Kaynaşlı ilçemizden olmak üzere 845 kardeşimizi, annemizi, babamızı, komşumuzu, yani kısaca canımızı, sevdiklerimizi bizlerden ayırdı. Rabbim hepsinin mekanını cennet eylesin. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu sayının neredeyse 3 katından fazla da yaralımız söz konusu. Tabii ki hayat orada durmadı. Hayat devam etti. Geldiğimiz noktada devletimizin güçlü desteği, müşfik politikaları ve Düzceli'nin azmiyle Düzce'de, Kaynaşlı'da sendelediği yerden bugün yeniden ayağa kalktı. Bu büyük acının üzerine Düzce vilayet oldu. Yaralarını çok daha hızlı sarabilmesi için. Bu acı hala yüreklerimizi andıkça sızlatıyor. Özellikle daha yakın şekilde tanışlarını, akrabalarını kaybeden insanlar açısından belki son nefese kadar da devam edecek bir sızı. Ancak ifade ettiğim gibi hayat orada durmadı. Hayat devam ediyor. Yaşadıklarımızdan güçlü dersler çıkartmamız gerekli. Tekrar aynı sıkıntılara düşmememiz gerekli. Çünkü afetler, özellikle de deprem, Türkiye'nin büyük bir gerçeği. Bizler afetlerle, özellikle de depremle yaşamak zorundayız. Güzel bir söz var. Deprem değil, binalar insanlara zarar vermekte. Bu minvalde ilmin bize gösterdiği imkanları en güçlü şekilde kullanarak şehirlerimizi mukavemetli şekilde, dirençli şekilde inşa etmek zorundayız. Kendimize yuva bildiğimiz meskenlerimizi, hayatımızı idame ettirmek noktasında kullandığımız ticarethanelerimizi, iş yerlerimizi İlmin öngördüğü, mühendisliğin emrettiği hususlara göre yaparsak afetler gerçeğimiz olmakla beraber bizler açısından yıkıcı sonuçlar, acı sonuçlar bırakmaktan uzaklaşacaktır. Ben tekrar gerek 12 Kasım 1999 depreminde Düzce'de, gerekse farklı afetlerde yitirdiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsinin mekanı cennet olsun. Bugün 20 şehidimizin haberini dün aldık. Bugün bir kısmı belki uğurlanacak. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun.